Efendim Kenan Bey demiş ki Ali Erbaş Suriyeli mültecileri evlendirme ve yardım etmeye kalkıyor. Arkadaş sen Suriye Diyanet İşleri misin? Türkiye'de Diyanet İşlerisin. Bizim gençlerimiz öteki tarafın gençleri mi? Onlar da evlenmek istiyor. O da derhal seçim demiş çözüm şart etiketiyle. Bir izleyicimiz de bir kantinci kendisi Ahmet Bey. Bir kantinci olarak okullar yemek verecekse okullarda devlet binlerce kantin işletmecisini belediyelerde istihdam etsin. Kapatalım dükkanları, herkes rahatlasın. Özellikle pandemi döneminde okullar kapalı olduğunda ve kantin işletmecilerinin de kapalı olması gerektiği zamanlar olmuştu. Çok zor durumlar yaşadıklarını hatırlıyorum. Onun için önerisi önemli diyorum. Son olarak ekonomimiz inşallah maşallah, tarım, hayvancılık, hayat pahalılığı inşallah maşallah. Emekli, işçi, memur aç inşallah maşallah düzelteceğiz. Anlaşılan o ki işimiz inşallah maşallaha kalmış diyor. Efendim ders saati üzerinden sözleşme imzalanan yeni yani bir ay içerisinde kaç saat derse girerlerse o kadar maaş alan, öğretim yılı sonuna erdiğinde de işsiz kalan ücretli öğretmenler için Türk Eğitim Sendikası ses yükseltti. Asgari ücretin bile yarısının altında maaş almalarına isyan eden Eğitim Sendikası rakamlarla öğretmen açığına dikkat çekti, kadrolu atama istedi.
86 bin rakamı artık ücretli öğretmenlik uygulamasının bir pansuman tedbiri olmaktan çıkarılıp adeta bir öğretmenlik istihdam modeli haline getirildiğini gösterir. Bunu asla kabul etmiyoruz. Sadece İstanbul'da bu eğitim öğretim yılı içerisinde 25 bin ücretli öğretmen öğrenmişiz. Çok korkunç bir rakamdır bu.
Onlar resmi tatillerde maaşı kesilen, girdikleri ders saati kadar sigorta primleri yatan, bunun karşılığındaysa asgari ücretin yarısının altında maaş alan ücretli öğretmenler. Türk Eğitim Sen 81 il valiliğinden verilen resmi rakamlar üzerinden seslendi hükümete.
Şu anda haftada 30 saat derse giren bir ücretli öğretmenimizin cebine giren aylık ücret 3240 TL. Bakın asgari ücretin dahi altında ki ücretli öğretmenlerimizin büyük çoğunluğu ortalama 2000-2500 TL arasında bir ücretle çalışıyorlar. Ben bunu çok incitici buluyorum.
Ücretli öğretmenlik aslında eğitim sisteminin pansuman tedbiri. Yani doğum iznine ayrılan, askere giden, sağlık sorunları nedeniyle rapor olan kadrolu öğretmenler yerine derslere giriyorlar. Ama hiçbir zaman kadrolu bir öğretmenin haklarına sahip olamıyorlar. Özlük haklarıyla da maaşlarıyla da. Örneğin bugün en düşük öğretmen maaşı 7 bin lirayken ücretli öğretmenlerin saat ücreti 27 lira. Haftada 30, ayda 120 saat derse giren ücretli öğretmen ayda 3240 lira maaş alıyor. Ayda 80 saat derse giren 2160 lira.
Bu sorunun köklü çözümü ücretli öğretmenlik uygulamasının koşullarını iyileştirmek değil, kadrolu öğretmen ataması yapmaktır.
Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan 120 bin norm açığına rağmen ihtiyacı 86 bin ücretli öğretmenle kapatmak istihdam modeli haline dönüştü diyerek tepki gösterdi. En az 70 bin atama çağrısı yaptı hükümete. En son Şubat ayında yapılan 15 bin atamanınsa yetersiz kaldığını.
15 bin atama Belki de bizim bu yıl emekli olacak öğretmenlerimizin ortaya çıkaracağı yeni boşluğu ancak dolduracak. Bırakın diğer öğretmen açığını gidermeyi, ekonomik zorluklar olabilir. Bunu anlıyorum. Ama eğitimde tasarruf olmaz. Çünkü eğitimle alakalı alacağımız tedbirler geleceğe etkiliyor doğrudan.
Ders saati üzerinden imzalanan sözleşme öğretim yılı sona erdiğinde de bitiyor. Bir başka deyişle ücretli öğretmenler ara tatillerde olduğu gibi yaz tatilinde de işsiz kalıyor. Haziran'da okul kapandıktan sonra aylarca maaş alamayacaklar.
Valiliklerimizin bize bildirdiği rakama göre ülkemizde 120 bin norm açığı var. Dolayısıyla 120 bin norm açığınız varsa 86 bin ücretli öğretmen güvenmişseniz bu sorunun tek bir çözümü vardır. Hükümetimizin yapması gereken 2022 yıl içerisinde en az 70 bin meslektaşımızı daha efendim sınıflarla buluşturmaktır.